Bırakın beni. Ne olur bırakın.
Kaçma be yavrum be. Biz adam yemeyiz be.
Sen ne güzel kadınsın böyle.
He?
Bebeğim var, acıyın lütfen.
Ne var be? Gel işte buraya. Gel, korkma yavrum. <laughs> Korkma. Gelsene canım. Gel be. Biz de insanız yavrum be.
Yapmayın.
Biz de insanız be.
Gelmeyin.
Sana başından beri hastayım zaten.
Kaçma yavrum.
Yapmayın. Yalvarırım yapmayın.
Kaçma bizden, nazlanma artık, yeter ha. Çok uzattın sen bu işi güzelim ya. Gel, gel buraya.
Tut.
Kaçma dedik sana. Gel dedim yavrum. Gel yavrum.
Lan düşecek zaman mı? Kalk, kaçıyor.
Yakalayalım şunu.
Hadi.
Gel buraya. Dur lan. Kaçma be. Kaçma be. Hadi.
Gel kuma yatıralım.
Tamam. Çabuk. Önünü kes.
Buraya kadar. Bırak onu.
Hayır, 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 hayır.
Bırak onu. Ne yapacak bize bakalım.
Bıraksana şu bebeği hadi.
Bırak.
Bırak dedik sana.
Bırak diyorum sana.
Hadi.
Bıraksana.
Bırak şu bebeği be.
Bırak.
Hadi.
Aa.
Ne yaptın lan?
Eyvah. Aa, abi bebek düştü. Abi bebek düştü diyorum.
Hadi lan bırak şimdi bebeği.
Hadi gel bakalım.
Biz işimize bakalım. Hadi kalk.
Gel bakalım, yarım kalan işimizi tamamlayalım.
Kalk. Kalk.
Gel diyorum sana. Gel.
Sana kafadan.
Bırak.
Kalk.
Bırak.
Yavrum benim.
Abi alalım şunu. Sus lan!
Kes sesini. Şenlik var yavrum, şenlik. Bağır yavrum bağır. Kimse sesini duyamaz burada.
Bırakın beni! Bırakın!
Şurası iyi abi.
Bırakın!
Tamam, tutuyorum kollarından.
Sıkı tut.
Ama ben...
Çekil lan.
Hah.
Bırakın lan kadını! Defolun! Defolun dedim!
Kaç abi kaç.
Yürü lan koş.
Bebeğim! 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 Bebeğim!
Sana çok eziyet ettim mi?
Biraz.
Benim gibi bir akılsızı hoş gör evladım. Akıl hastanesinde bile kaldım.
Biliyorum.
Akıl gibi nimet yok oğlum.
Niye hasta oldun teyze?
Yıllar önceki mesele. İnsanın başına gelmedik kalmıyor. Her zaman şükretmek lazım. Çok şükür. Daha gelmedik mi?
Az kaldı.
Burası benim kasabam. Benim. Benim kasabam burası.
Senin kasaban mı?
Benim kasabam, benim. Yıllar oldu gelmeyeli. Sonra, sonra bir şey hatırlamıyorum. Burası benim kasabam. Benim.
Nasıl?
Aynı. İşte.
Geldiler.
Ha? Ah!
Geldiler.
Ne oldu?
Burası benim evim. Burası benim evim.
Senin evin mi?
Benim evim burası. İbrahim. İbrahim.
Rahmetli babamı da tanıyorsun demek. Gel teyze. Zor oldu ama annemin isteğini yerine getirdim.
Fatma buymuş demek. Gözümüz yolda kaldı.
Annen çok ağırlaştı. Yetişemeyeceksiniz diye çok korktum.
Hoş geldin. Geç.
Anne. Anneciğim. Buldum anne. Dediğin kadını buldum. Getirdim onu. Getirdim anne. O kadını getirdim. Anne.
Buyur geç.
Remziye?
Remziye abla.
Anne.
Remziye abla.
Anneciğim. Annem. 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 Canım annem. Anneciğim. Annem. Canım anam benim.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Bekir. Anneciğin sen İstanbul'dayken bu mektubu yazdı. Dedi ki, oğlum eğer Fatma'yı getirirse bu mektubu onların yanında oku.
Oğlum, Bekir'im. yirmi beş yıl sana hem analık hem babalık yaptım. Sana gözüm gibi baktım. Ömrüm olsa da son nefesime kadar baksam. Sen de bana bir evladın anasına göstereceği saygıyı gösterdin. Benim hakkım sana helal olsun. İnşallah bu mektup bittikten sonra sen de bana hakkını helal edersin. Oğlum, Bekir'im. Ölüm döşeğinde senden Fatma'yı bulmanı istedim. Bulup getireceğini biliyorum. Bugüne kadar her istediğimi yaptın. Bunu da yerine getireceğini biliyorum. Bu kadın da nereden çıktı diyeceksin. İşte yıllardır vicdanıma azap veren bu. İşte bu gerçeği açıklamak için bu mektubu yazdım. Oğlum, sana bütün gerçeği anlatmalıyım. Evvela beni affet. Senden bir sır gizledim. Yaptığım yanlıştı. Bunu biliyorum yavrum. Bu sır sen ve Fatma ile ilgili. Belki bana kızacaksın ama kızma. Ne olur kızma. Seni çok seviyordum. Çok seviyordum. Ben senin gerçek annen değilim. Senin annen o. Getirmeni söylediğim kadın. Yani Fatma Güler. O senin gerçek annen. Sen daha bebektin. Bir gün anneni iki serseri kovalamış. Bebeğini, yani seni dereye atmışlar. Annen seni dereden çıkarmış, bakmış kas katı. Öldü sanmış. O an aklı başından gitmiş. Sonra seni kurtarmışlar. Zavallı senin yaşadığının bile farkına varamamış. Baban anneni İstanbul'a akıl hastanesine yatırmış. Birkaç ay sonra benimle evlendi. Benim hiç çocuğum olmuyordu. Önceki kocam yeni ölmüştü. Kısırdım. Senin için babanla evlendim. Sana da gerçek annen olduğumu söyledik. Yıllarca böyle bildin. Gerçek annem bir ara iyileşti. Ona söylemedik bebeğinin sağ olduğunu. Aramadık, sormadık. Babanı da bu konuda kandırdım. Razı ettim. Artık şimdi öğrendin. Annene sahip çık. Beni de affet. Seni çok sevdim ben. Sen de gerçek anneni çok sev ki beni affetsin. Seni seviyorum oğlum. Çok seviyorum. Benim için anneni sev. yirmi beş yıl hasret kalan, yokluğuna aklını veren o kadına sarıl. O senin annen oğlum. Sarıl ona. Sıkı sıkı sarıl evladım.
Anne. Anneciğim.
Aa! Oğlum.
Anneciğim. Anneciğim. Derede kaybettiğin oğlunum ben anne. Ben ölmedim anne. Ölmedim.
Ay oğlum.
<laughs> Anneciğim. <laughs> Anam benim. Anam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.